Aa, ha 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 ha.
Sonra da, şoktan yere yığıldı. Benim gelin işte.
Aa, ha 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 ha. Senin gelin de yerinde durmuyor. Kah bayılıyor, kah kayboluyor.
Fırıldak anam o, fırıldak. Geçen de, beni isterlerken, benden çoko kremin yerini soruyor. Demiyor da, verdiler mi seni, yoksa kaldın mı? Anlamadım sandı.
Çok seviyor seni işte, kıskanıyor.
Evet evet, öyle.
Kız Gülüş. Bizim adamlar sarhoş olduğumuzu görseydiler, delirirdiler.
Boş ver kız, sonuçta, bekarlığa veda partimi yapıyoruz. Hatta, parti demişken, biz neden kalkıp oynamıyoruz kız?
Kız vallahi kalkacak halim yok. Kalk sen oyna.
İyi, sen bilirsin. Ben kalkıyorum. Hadi oynak şeyler aç telefonda.
Açıyorum. Bu nasıl? Kalsın mı bu?
Kalsın kız, kalsın. Ben oynamaya başladım bile.
Kız ne güzel kıvırıyorsun sen. Ekrem jackpot kazanmış valla. Artık oynatır, durur seni.
Oo, oo. Yaşasın, bekarlığa veda partisi.
İyi akşamlar Hayri Bey. Gülüşü almaya geldim de.
Gülüşü almaya mı geldin? İyi de, Gülüş burada değil ki.
Burada değil mi? Nerede peki?
Ben nereden bileyim be adam? Senin Gülüşünün casusu muyum ben?
Öğlen bana, Nazmiye Hanım'la görüşmeye gidiyorum demişti.
Aslında, Nazmiye de öğlenden beri dışarıda. Eve gelmedi. Herhalde, dışarıda görüştüler.
Peki, bu saate kadar neden eve gelmediler? Başlarına kötü bir şey gelmiş olmasın.
Sen aradın mı Gülüş'ü?
Telefonunu bende unutmuş.
Dur o zaman, ben bir Nazmiye'yi arayayım.
Oo, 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 oo.
Kimse cevap vermedi.
Sana demiştim. Başlarına kesin kötü bir şey geldi.
Ya, dur. Kötüyü hemen çağırma. Çıkıp dışarıda arayalım. Buluruz.
Çabuk olalım o zaman. Benim kaymağımın başına bir şey gelirse, ben yaşayamam.
Oh, oh, oh.
Kız deli, yorulmadın mı oynamaktan? Ben seni izlerken yoruldum.
Evet yoruldum. Biraz dinleneyim, yine oynarım.
Aa, kocam aramış.
Ahahahahaha.
Kız ne kişniyorsun öyle?
Kocam lafı da, ağzına ne güzel yakıştı kız. Ona kişniyorum.
Galiba, bira seni çarpmış. Mantıksız konuşuyorsun. Gerçi, her zaman mantıksız konuşuyordun da. Neyse, ben arayayım kocamı. Beni merak etmiştir.
Yok. Buralarda da kimse yok.
Aman Allah'ım, nereye gitmiş olabilirler ki?
Dur Ekrem, bulacağız elbet.
Bence biz, polise haber vermeyerek, çok yanlış yaptık.
Ortalığı ayağa kaldırmaya gerek yok. Çıkarlar bir yerlerden. Baktık ki bulamıyoruz, o zaman polise haber veririz. Ha, bak, Nazmiye arıyor. Demek ki, hala hayattalar.
Hayri Bey, ne saçmalıyorsunuz? Tabii ki de hayatta olacaklar. Hadi telefonu açın.
Senin bu kocan da, pek nazlı dilber çıktı.
Açmadım ya, ondan naz yapıyor.
Nazmiye, neredesin sen? Gülüş de yanında mı? Bu saate kadar, neden eve gelmedin?
Ay benim kocam da baya sinirlenmiş, ay.
Kocan mı? Ne saçmalıyorsun Nazmiye? Sarhoş musun sen?
Ben eskiden böyle değildim gülüm. Hayat bizi bu hale getirdi.
Tamam tamam, anladık. Sarhoş olmuşsun. Gülüş yanında mı peki?
Gülüşüm, çiçeğim, orada mısın? Benim Ekrem, merak ediyorum seni.
Ekrem, hayatım, lütfen yardım et. Nazmiye beni burada alıkoydu.
Ne saçmalıyorsun kız sen?
Nazmiye beni alıkoydu da ne demek? Gülüşüm, neredesin? Hadi bir şey söyle.
Artık her şey için, çok geç Ekrem'im. Artık her şey için, çok geç.
Ne yaptın kız manyak? Telefonu niye kapattın?
Bırak, Ekrem beni merak etsin.
Kız sen evlenmeden, kalbine indireceksin ya bu adamın.
Bir şey olmaz, bırakalım da, değerimi anlasın.
Sana, bira yaramıyormuş demek. Seni iyice çarptı.
Beni bira değil, beni Ekrem çarptı, Ekrem.
Vuş, sapık.
Ha, olamaz. Telefon kapandı.
Tekrardan arayayım en iyisi. Yok, açmıyor.
Allah seni kahretsin Nazmiye. Bunların hepsi senin yüzünden başımıza geliyor.
Karım hakkında doğru konuşsan, iyi olur Ekrem'cim.
Yalan mı? Hepsi senin karının yüzünden değil mi?
Bak hala konuşuyor. Sus sana be adam.
Bir gülüşümü sağ selamet şu kadının elinden kurtarayım, ondan sonra görüşmelerine izin vermeyeceğim.
Benim karım da, çok meraklıydı senin karına.
Zaten meraklı olduğu için, her gün peşinden ayrılmıyor.
Görüyoruz kim kimin peşinden ayrılmadığını.
Seninle burada boşa çene dövmektense, gülüşümü ararım, daha iyi. Kim bilir, o kadın, kaymağıma ne yapmıştır.
Senin kaymağın yoğurt olmuştur şimdiye, yoğurt.
Tut kendine Ekrem. Önceliğin, gülüşü bulmak. Ondan sonra cevap verirsin bu insanlara.
Kız Gülüş. Bu bira ne garip bir şey. Senden iki tane görüyorum.
İyi sen yine, iki tane görüyorsun. Ben sayısını kaybettim.
Ahahahahaha. Sana demiştim değil mi fazla içme.
Kafam çok güzel kız. Ahahahaha.
Nazmiye. Gülüş.
Aa, bak Gülüş. Bizim herifler de gelmiş. Hayri, gel bira iç.
İstemez. Kalsın. Ne yapıyorsun sen burada? Hadi kalk. Eve gidiyoruz.
Gülüş. Hani Nazmiye seni alıkoymuştu? Hani zor durumdaydın? Hani benden yardım istiyordun?
Ben sana küçük bir oyun oynadım Ekrem'cim. Beni merak edip, düşünesin istedim.
Ben seni zaten hep düşünüyorum kraliçem. Böyle bir oyuna ne gerek vardı? Hadi kalk gidelim.
Bak, gördün mü Ekrem? Nazmiye'ye demediğini bırakmadın. Onun suçu yokmuş. Bütün her şey, senin karının başının altından çıkmış.
Ama sarhoş olmaları senin karının yüzünden. Sarhoş olmasaydı böyle bir şey yapmazdı benim kaymağım.
Ha, gördük senin kaymağını. Az daha, karıma iftira atıyordu.
Sen benim kaymağım hakkında böyle konuşamazsın.
Bal gibi de konuşurum, istediğimi de söylerim, bir şey de diyemezsin.
Allah seni kahretsin Gülüş. Senin yüzünden bizimkiler birbirlerine girdiler ya. Düğün öncesi cenaze çıkmasa bari.
Kız bana eğlenmekte yakışmıyor. En iyisi, ufaktan kaçalım. Bizi görmeseler, sinirleri de yatar.
Hadi o zaman. Kaç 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 kaç.